Özellikle sosyal medyada konuşulan bir haber var. Türkiye ile ilgili bir ekonomi haberi. Türkiye'de dolar 8,5 lirayı geçti, 9'a 10'a gidiyor. Euro 10 lirayı geçti. Bu ne demek? İnsanlar fakirleşiyor. Bir sosyal medya hesaplarında şu var. Türkiye Somali'nin IMF'ye olan borcunu ödeyecek diye. Biz de baktık. Ya bizim durumumuz bu kadar sıkıntılıyken, koronavirüs nedeniyle Türkiye'de insanlar işsiz kalırken Somali'nin IMF'ye olan, IMF'e olan borcunu biz niye ödüyoruz diye baktık. Doğru mu dedik. Önce dedik yok böyle bir şey olmaz dedik. Bir baktık bakın. Doğru. Türkiye IMF'ye Somali adına 3,5 milyon dolar, yaklaşık 30 milyon lira ödeme kararı aldı diyor. Baktık ya Allah Allah. Ve resmi gazetede şu yayınlanmış bakın. Somali Federal Cumhuriyeti'nin Uluslararası Para Fonu'na yani IMF'ye olan vadesi geçmiş borçlarının silinebilmesi amacıyla fonun ihtiyat hesaplarında biriken ülkemiz payından 2.372.189 özel çekme hakkı, anlatacağım özel çekme hakkının ne olduğunu, tutarında nakdi hibe verilmesine dair 5-10-2020 tarihli ilişik hibe anlaşmasının yürürlüğe girmesi hakkı da karar diyor. Parayı ödüyoruz. Özel çekme hakkı şu. Biz Türkiye Somali'nin 3,5 milyon dolar borcunu IMF'ye ödüyor. Bizim IMF'ye borcumuz yok ama Somali'nin var. Somali'nin borcunu ödüyoruz. Değerli izleyicilerim, bu konuyla ilgili görüşlerinizi merak ediyorum. Lütfen videonun altına yazın. Yaklaşık 30 milyon lira. 30 milyon lirayla kaç tane hastane yapılır? Kaç tane okul yapılır? Kaç yere yol yapılır? Köprü yapılır? Merak ediyorum. Somali'nin IMF'ye olan borcunu Türkiye Cumhuriyeti neden ödüyor? Lütfen cevap verin. Neden? Ben bilmiyorum. Bak ben bilmiyorum. Bu para borç falan değil. Hibe. Okudum. Resmi gazetede yayınlanmış. Türkiye Somali'nin IMF'ye olan borcunu neden ödüyor? Merak ediyorum. Soruyorum. Ben bilmiyorum. Neden ödediğini bilmiyorum. 30 milyon lira. Merak ediyorum. Biz bu borcu niye ödüyoruz? Siz biliyorsanız lütfen yazın. Türkiye ekonomisi uçuyor. Değerli izleyicilerimiz, sırada akıllara durgunluk veren bir haber var. Bak 40 yılda bir olur bu. Olay İstanbul'da geçiyor. Bir tane sözde hoca Bir tane kadını yere uzatmış, göbeğini açmış, bir şeyler yapıyor. Yazıyor bir şeyler. Bu olay ne? Baktık bu olayla ilgili. Bu adam ne yapıyor? Bu ne hocası? Sözde hoca. Hoca demeye utanıyorum ama. Şimdi öyle bir trajikomik olay ki akıllara durgunluk veren bir olay. Şimdi aynen ifadelerden, olayın basına yansıyan şeklinden, iddialar üzerine anlatıyorum. Bakın. Bu sözde hoca, şu an görüntüde arkamda gördüğünüz kadını yere uzatmış ya, bu sözde hoca bunu bir gün bir arkadaşı arıyor. Diyor ki, hoca diyor, bir tane kadın var diyor. Bunun kocasıyla problemleri varmış. Kocasıyla kavga etmiş. Benim evime gelip duruyor. Diyor ki nikahım düştü mü diyor. Ben de seni aradım diyor. Bu hocayı arıyor. Bu hoca da diyor ki kadın nerede diyor. Kadın diyor benim evimde. İyi ben geleyim o zaman diyor. Gidiyor. İddialar bu yönde. Gidiyor. Gidiyor diyor ki özel bir oda yok mu diyor bu adama. Yine bu tutanaklarda, ifadelerde geçiyor. Yok diyor. O zaman diyor ben dışarı gideyim sen işlemini rahat yap diyor. Bu hoca, sözde hoca. Hocalar sakın beni yanlış anlamasın. Asla onlara bir şey demiyorum. Bu hocalığı kullanan başka şeyler söyleyeceğim. Az sonra geleceğim. Acele etmeyin. Anladınız siz. Bu kadına diyor ki anlat bakayım ne oldu diyor. Diyor işte ben diyor kocamla kavga ettim. Şunu yaptım bunu yaptım. Kocam bana 3 sefer boş ol dedi. Nikahım düştü mü diyor, ben diyor ne yapmam lazım diyor. Kadın bu sözde bunu söylüyor. İyi diyor, uzan diyor buraya. Göbeğini aç. Göbeğini açıyor. Bir şeyler yapıyor bu hokkabaz. Sonra bu adam, bu ahlaksız, adam da demiyor, bu ahlaksız. Bir saat falan bu kadının göbeğine bir şeyler yazıyor. Bitmiyor. Sanki kitap yazıyor, ansiklopedi yazıyor. Bak hokkabaza bak. Bak alçağa bak. Kadının göbeğini açmış. Nikahı tazeliyormuş bu. Bak buradan çok önemli bir noktaya geleceğiz. Gülüyoruz ama bu uzatmış ya kadını. Göbeğine yazıyor. Kitap yazıyor. Sonra bu olaylar sosyal medyada duyuluyor. Bu adamın da, bu sözde hocanın da, bu hokkabazın da bugün mahkemesi vardı. Tutuklandı bu olaydan sonra cezaevindeydi. Bir ay önce oldu. Bugün mahkemesi vardı. Mahkemede bu adam nasıl bir ifade verdi? Bak akıllara durgunluk veren bir olay. İfadesi bu görüntülerden daha fecaat, daha facia. Bak. Diyor ki hakkımda şikayetçi olan kişi beni aradı.
Demiş ki bana bir kadın geliyor. Kocasından boşanmış ve sürekli benim nikahım düştü mü diye soruyor demiş telefonda. Ben de eve gittim diyor. Bana çay içirdiler. Başım döndü. Beni kadınla bir odaya koydular. Beni kamera görüntüsüne aldılar. Görüntülerde benim kadını taciz etmediğim, onun beni taciz ettiği görülmektedir. Adam diyor ki ben diyor kadını taciz etmedim diyor. Uzatmış kadını yere. Ben kadını taciz etmedim. Kadın beni taciz etti diyor. O anda korktuğum ve beni öldüreceklerini düşündüğüm için bir şey yapamadım diyor. Diyor ki bak beni odaya koydular. Odaya koydular da kadının göbeğini mi aç dediler. Hadi diyelim o doğru. Ertesi gün benim hakkımda şikayetçi olan kişiler benden para istediler. Tehdit ettiler diyor. Şimdi bu sözde hoca bunları anlatıyor. Bu yerde uzanan, yatan kadının kocası ne diyor bak mahkeme tutanaklarında şuna bak. Diyor ki bu hoca, sözde hoca dini nikah tazelemek için evime geldi. Benim eşimle baş başa görüşme isteğinde bulundu. Bu isteği kabul etmediklerini ifade ediyor. Sanığın kendisinden 3200 lira para aldığını söylüyor. Yani hoca almış. Sanıktan şikayetçi olduktan sonra sanığın kardeşleri beni tehdit ettiler. Önce şikayetimi geri aldım ama yine şikayetçiyim diyor. Şimdi kadın ayrı bir olay, kocası ayrı bir olay, bu adam ayrı bir olay. Her birinin ifadesi başka bir şey söylüyor. İşte bu adam, bu sözde hoca mahkemeye çıktı. Bu adamla ilgili bir fotoğraf ortaya çıktı. Bu sözde hocayla ilgili. Adam bir teröristin cenaze töreninde terör örgütünün paçavrasının önünde sözde dua ediyor. Bu göbeğe yazı yazan var ya o. Bu adam PKK terör örgütü propagandası yapmak suçundan da soruşturma görüyor ve tutuklanma nedenlerinden bir tanesi de bu. Kadını uzatmış, göbeğine bir şeyler yazıyor. Sözde nikah tazeliyor. Şimdi değerli izleyicilerimiz bakın. İşin içinde iş var. Bu olayın tarafları o mu falan bizim umurumuzda bile değil. Biz olayı konuşuyoruz. İddialar bu yönde.
Şimdi dini karalayan, İslam dinini kullanan hokkabazlar her dönemde oldu, bu dönemde de var. 1. Cehalet. 2. Çıkarları. 3. Nefisleri. Bu insanların bitmiş. Esir olmuşlar. Hala bu insanlardan, bu hokkabazlardan medet umanlar maalesef var. Ben bu olay dışında konuşuyorum. Hala medet umanlar var. Cehalet, cehalet, cehalet. Nikah tazeliyormuş. Göbeği açmış. Şimdi